Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere bağlama işlemini anlatacağım. Bağlama işlemi hayatınızda olan kişiyi size bağlamak için sizden başkasını gözü görmesin ve sizden başkasına riayet etmesin diye yapılan bir işlemdir. Bu işlemi yapmak için öncelikle bu nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra karşınızdaki kişinin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazın. Ve bu kağıdı ekran görüntüsü alın, bilgisayardan çıktısını alın. 20-25 günlük bir süreçte tamamıyla kişinin bağlandığını göreceksinizdir. Ama bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından bir ulaşın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bunu yapan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşmak arkadaşlar. Bekliyorum sizleri. Merhaba kardeşlerim. Bugün sevmediğiniz birinin sizden uzaklaşması için olan işlemi yapacağız. Bu işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterir ve bu kişinin sizden uzaklaşmasını sağlar. Tek yapmanız gereken nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Buraya da arkadaşınkini yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında herhangi bir yere toprağa gömüyorsun ve bu kişi bir daha size yaklaşmaz. Tamamıyla uzaklaşır. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından gel. Hocam ben bu yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum. Önce görelim, ona şekilde adamla konuş. Çünkü farklı bir şeyler yapabilir. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsun. Bekliyorum.